NTV gündeme getirdi, Türkiye Futbol Federasyonu değişikliğe gitti.
Arial font meselesi var. Bununla ilgili bir değişiklik talep ediyorlar. Bu konuda sizden bir şey duymak istiyorlar. Söyleyebileceğiniz bir şey var mı acaba?
Konuyla ilgili arkadaşlarla konuşup değerlendirip ona göre bilgisini paylaşırız.
Trendyol Süper Lig'de 2013-2014 sezonundan beri kullanılan Arial font zorunluluğu kaldırıldı. Federasyon, sportif ekipman talimatının değiştirildiğini açıkladı. Buna göre formalardaki numara ve isimlerde kulüpler okunabilir olması şartıyla federasyondan onay alarak istedikleri yazı tipini kullanabilecek. 8 Ağustos'ta başlayacak Süper Lig öncesi sabit font kullanımının kaldırılmasıyla birlikte kulüplere yıl içinde font değişikliği yapma hakkı da tanındı. Avrupa maçlarında kendilerine özel fontlar kullanan kulüplerin bu yazı tiplerini lig maçlarında da kullanması, diğer takımlarınsa üreticilerin vereceği fontlarla sezona başlaması bekleniyor.